Üretim hattından süreklilikle gelmekte olan katı PVC mamulleri hedeflenen boy ölçüsüne artı veya eksi yarım milim toleranslarla ölçü bütününde eşit kesen kesici makinesi. Ölçü 4010 milim, yani 4 metre 1 santim. Kesilen ürünleri buraya dayadık. Burada da kesilmiş ürünlerin hizası görünmekte. Makinemiz hedeflenen ölçü bütününde artı eksi yarım milim tolerans. Bu ölçü 1000 milim de olabilir, 4000 milim de olabilir. Makinenin üretim hattıyla elektriksel olarak bir bağlantısı yoktur. Tesis içinde istenilen hattın önüne alınarak kesimler yaptırılabilir. Makinenin altındaki tekerlekler sayesinde papuçlar gevşetilerek tesis içinde istenilen hattın önüne konulabilir.